Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız? Aa, Dubai çikolatası.
Özgü?
Yazıklar olsun. Allah belanı versin.
Ne?
Ben hoşlanıyorum.
Kimden lan?
Senden.
Ne?
Sen altına mı yaptın?
Bir dakika. Ayağım yağıyor.
Ve, ve, ve.
Sel akıyor.
Hadi yirmi saniyede şuraya gidebilirim.
Ara kızı. Camdan bakıyor.
Gerçekten donuyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden gelen görevlerin tam tamına altmış dokuzuncu bölümündeyiz arkadaşlar. Dile kolay gerçekten çekmeye üç yıl önce başlamıştım ve buralara tabii ki sizlerin desteği sayesinde geldim. Çok merak ediyorum beni nasıl görevler bekliyor ve bakalım kimlerin görevleri çıkacak. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu seri siz like atmadıktan sonra devam etmiyor. Bir ara gerçekten çok uzun bir süre ara vermiştim, çekmemiştim çünkü siz like atmamıştınız. Ayrıca bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın ki daha çok ön plana çıkalım arkadaşlar, daha çok keşfedilelim. Abone olursa, like atılıysa hemen başlıyorum. Küçüklüğümden beri devam ettiğim görev cezanın bitip bitmemesi senin ellerinde. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bu arada sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ben bu seriye başladığımda sekizinci sınıfın başındaydım. Şu anda üniversiteye geçeceğim arkadaşlar, az kaldı yani. Eşek kadar oldum, hala görev ceza çekiyorum. O yüzden like atın ki devam ettirelim. Ve hype puanı atmayı mutlaka unutmayın ki bu seriyi çok daha fazla kişi duysun ve bu serimiz hiç bitmesin. Türkiye'de görev ceza serisini ilk çıkaran kişi olarak bunu sürdürmeyi hep isterim. Sizin de istediğiniz sürece. İlk görevimle hemen başlıyorum arkadaşlar. Görev bir dakika boyunca Maya'nın söylediklerini taklit et. Ceza Maya'ya en sevdiği peti ver. Vermeyeceğim. Niye vereyim canım? Gidecek belli kayıcıma. Maya'yı bir dakika boyunca taklit edeceğim. Bakalım sinir edebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. O zaman Maya'yı çıkarayım ve bir dakika başlasın. Evet ve bekleyin bekleyin. Merhaba Maya.
Merhaba.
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 Özgü.
Özgü.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız?
Nasıl demek bekliyorsan demeyeceğim.
Nasılsın dememi bekliyorsan be demeyeceğim.
Ben demeyeceğim.
Ben demeyeceğim.
Bana ne be, demezsen deme.
Bana ne be, demezsen deme.
Yok ya.
<laughs> Yok ya.
Ben demeyeceğim.
Ben demeyeceğim.
Hayır.
Ay.
Ya ne kadar gıcıksın.
Ne kadar gıcıksın.
Hayret bir şey Özgü ya.
Hayret bir şey Özgü ya.
Ben Özgü değilim, Özgü sensin.
Ben Özgü değilim, Özgü sensin.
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 Allah korusun.
Allah korusun.
Ben Özgü olmayacağım.
Ben Özgü olmayacağım.
Ben Maya'yım, tamam mı?
Ben Maya'yım, tamam mı?
Ay sen ne, ne oldu Özgü sana?
Ay sen, sen ne oldu Özgü sana?
Sen bana mı özeniyorsun?
Sen bana mı özeniyorsun?
Sen bana özeniyorsun.
Sen bana Özeniyorsun.
Sen bana!
Sen bana.
Yok ya!
Yok ya.
Ben seni niye özeneyim ya?
Ben senin neyine özeneyim ya?
Bana bak Özgü!
Bana bak Özgü.
Sana da... Puh!
Ay tüh.
Aa, sen bana mı tükürdün?
Bitti bitti.
Ay ne kadar pislik bir insansın.
Maya, Maya bitti.
Sen ne kadar cazgırsın.
Maya Allah.
Ay Özgü hayret bir şey ya. Ben gitmek istiyorum Özgü.
Yok ben sizi tamam be tamam.
Bir daha da beni çıkarma. Bir daha da benim suratıma bak.
Tamam tamam tamam.
Selam verme bana.
Maya ama ben.
Bana asla selam verme Özgü. Ee,
Ay ne kadar cırtlak. Ay ne kadar sevimsiz. Ay ne kadar mal. Ay mahalle kadınları gibi var. Bu nasıl kavga arkadaşlar? İkinci görevimize geçelim. Bu nedir ya? Aa, arkadaşlar alt şaka yapalım dedik. Ne kadar abartı ya. Görev bir Dubai çikolatasını kırk saniyede bitir. kırk saniye mi? Ayrıca ceza petlerini kızdıracak bir şarkı yaz ve söyle. Ya da bildiğin biri varsa onu söyle. Hmm, Dubai çikolatasını yapmak isterdim ama o yok ki. Var mı? Var mı? Açayım mı? Tamam. Bekliyorum. Aa! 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 Dubai çikolatası. Ay arkadaşlar ya. kırk saniyede mi? Bunu mu? Nasıl bitireceğim? Çok acele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. O zaman hazırlığımı yapacağım. Kronometremizi de tutalım. <clears throat> Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Ama ilk önce açmam gerekiyor. Gerçekten Dubai çikolatası getirmişler. Yani benim haberim bile yoktu. Şuna bakın, vay. Charlie'nin çikolata fabrikası gibi altın paketten yapılmış, görüyor musunuz? Vereyim mi size? Vermem ki. Verdiniz bir kere, size niye geri vereyim ki ben? Dubai çikolatamızı şu anda açıyoruz. Aa, bakın böyle. Çok beklediğim kadar kalın değilmiş arkadaşlar. Böyle bir şey. Hatta ben aynen paketinden komple açayım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ama bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Başlamadan önce şöyle şöyle göstermek istiyorum. Bu biraz daha böyle içi aşırı dolu değil böyle. Bayağı dolu değil ama tadı aynı yani. O zaman kırk saniyemiz. Hmm. Hmm.
ay, Özgü. Ayrıca bir şey sö- Ne yapıyorsun sen ya? Ay ne yapıyorsun Özgü? Aman tanrım. Ne oldu? Ay kıtlıktan çıkmış gibi. Özgü?
Özgü? Ne yapıyorsun sen? Azıcık da bana ver be. O ne? Aa! Dubai çikolatası mı o? Ha? Ya sen nasıl bir insana dönüştün ya? Geliyorum senle konuşuyorum. Lütuf gösterip sana gelip sana gelip burada muhabbet etmeye çalışıyorum seninle. Hadi affettim diyerek. Hala böyle yapıyorsun ya. Hala böyle yap- Sen nasıl bir insansın Özgü? Ay lanet olsun senin gibi insan. Lanet olsun Özgü. Puh.
Allah belasını <laughs> vermesin. Tamam mı? Allah. <clears throat> Bir saniye. Belasını vermesin. Emi. Oyunda attım. Tam bitiriyordum. Bak. Bu kadar kaldı. Evet. Şimdi sonraki göreve geçemiyoruz. Niye? Ceza yapacağım. Kimin yüzünden? Belli. Ceza, petlerini kızdıracak bir şarkı yaz veya söyle. Ya da bildiğin varsa onu söyle. Ben ne şarkı söyleyeceğimi ve kime söyleyeceğimi ve ne zaman söyleyeceğimi ve nerede söyleyeceğimi çok iyi biliyorum. O yüzden geçelim. Şimdi çıkarıyorum o kutsal kişi, o iyilik meleği, o dürüstlük timsahı. Merhaba.
Ya ben sana konuşmuyorum ya.
Kes lan! Kes!
Ne oldu? Ne oldu?
Şşş, çup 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 çup.
Ne oldu Özgü?
Bana bakma ya. Sakın konuşmuyorsun.
Niye?
Seni çıkardım çünkü burada şu an.
E?
Duracaksın ve öyle beni dinleyeceksin.
Neden?
Şarkı söyleyeceğim.
Şarkı mı söyleyeceğim?
Ama karışmayacaksın.
Bana mı söyleyeceksin?
Sana söyleyeceğim.
Benim için mi?
Senin için.
Ya Öz! Sen benim için şarkı söyleyeceksin.
Bir şeye dönüşüyor. Hı hı. Çok kutsal bir şarkı.
Ya! Allah'ım çok duygulandım Özgü.
Aa, gerçekten sevimsiz mal ya. Şimdi sakın konuşmadan beni dinleyeceksin.
Tamam.
Şarkıyı beğenmesen bile söz ver.
Söz.
Eğer uymazsan kurallara admine söylerim, seni kreatörlükten atar.
Tamam söz. Vallahi senin şarkını dinleyeceğim Özgü.
Şarkım bitene kadar dinleyeceksin.
Tabii ki dinlerim Özgü. İstersen yirmi üç Nisan şiiri söyle. Benim için söylüyorsun ya. Önemli olan o. Başladık. Ya Özgü, duygusal bir şarkı yani. Ben bu şarkıyı bilmiyorum biliyor musun? Benim için yazdın herhalde. Vay. Ya teşekkür ederim.
Çok güzel arkadaşlar. Özgü bana yazdı. Allah'ım ya. Benim favori şarkım olacak. Hiç konuşmuyorum. Başlıyor mu? Ha. Nasıl acaba?
Benim için hep sen vardın.
Ya Öz.
Bunu hep senden, senden duyardım.
Evet, seni seviyorum.
İki gözüm kör olsun.
Allah korusun Özgü.
Of nasıl sana inandım.
Öyle deme ya.
Bin cefa gördüm.
Ne zaman Özgü?
Bin defa öldürdün.
Ne zaman ya?
Kahrolsun, bıktım ya artık. Beni benden aldın, attın, beni sattın, yazıklar olsun.
Ne?
Allah belanı versin.
Ne?
Allah seni kahretsin.
Özgü?
Bana gelen sana gelsin ya, hayatımı mahvettin.
Ne?
Acımadın, neler çektim.
Özgü?
Kader seni de kör etsin.
Ay neler duyuyorum.
Allah belanı versin.
Tamam Özgü, yetti bu, yetti.
Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin.
Tamam Özgü. Aa! Bunu söylemek için mi çağırdın sen beni buraya?
Evet.
Bir tek bunu söyleyeceksin.
Evet.
Allah senin belanı versin, tamam mı? Tamam mı Özgü? Allah sen bildiği gibi yapsın Özgü, değil mi? Şarkı yazmış. Bunu mu yazdın Özgü sen bana?
Sen bu şarkıyı bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Bana yazmış. Ay pislik, sen bugün beni deli etmek için mi? Allah'ım yarabbim. Sen bugün sol tarafına mı kalktın Özgü?
Benim için hep sen vardın.
Ya Özgü git Allah aşkına.
Bunu hep senden senden.
Benimle konuşma. Tamam mı?
Ay ne kadar çirkin ağlıyor. Ay defol.
<laughs>
Ay ne kadar sevimsiz ağlıyor. Arkadaşlar ne olmuş yani ya? Tam da Maya'ya layık bir şarkı yani. Geçelim diğer göreve. Evet, şimdi sonraki göreve geçiyoruz. Bu güzel vakitten sonra ve romantik şarkımdan sonra ve harika sesimden sonra artık siz de iyice devam etmek istiyorsunuz. Görev Neşeli'ye ben senden hoşlanıyorum de. Oldu mu arkadaşlar bütün moral yerindeyken ha? Siz niye böyle şeyler... Sizin niye aklınızda böyle şey... Siz ne tür filmler izliyorsunuz arkadaşlar? Neşeli'ye ben niye senden hoşlanıyorum? Neşeli benim pampam yani. Brom yani. Kardeşim pf, yani. Kız kardeşimi anlatabiliyor muyum? Ablam, annem yani Neşeli benim. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ceza bütün petlerini yanında ölmüş taklidi yap. Yapar mıyım sizce? Ha? Sonra dedikodumu yapsınlar değil mi? Özge yalancı. Özge dedikoducu yapıyorlar çünkü. Evet. Neşeli'ye. Uf, nasıl diyeceğim?
Şey, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Aslında uzun zamandır senden hoşlanıyorum. Ama söyleyemiyorum. Sana o kadar aşığım ki. Aramıza giren bütün engellere rağmen yine de seninle olmak istiyorum. Hayatımın aşkısın çünkü. Diyeceğim. Şimdi çıkaralım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Merhaba. Ne oldu lan? Ne oldu? Maya senden şikayetçiydi yine. Arkandan beddualar ediyordu Özgü.
Bir dakika Maya, şöyle, şöyle konuşalım.
Ne oldu? Ne oldu lan? Moralim bozuldu.
Ben senden hoşlanıyorum.
Ne?
Senden hoşlanıyorum.
Ne diyor hacım? Şşt!
Senden hoşlanıyorum.
Birader ne?
Birader mi? Arkadaş.
Ne söylüyorsun ağzında geveleme lan. Küfür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun lan sen bana?
Hacım diyor. Uygun mu sizce? En uygun iki kişiyi hacım diyor bana.
Ne oldu? Söyle.
Sen hoş.
Bak Özgü. Bak kanka. Bütün dertlerini benimle paylaşabilirsin.
Kahretsin. Aramı bozacaksın.
Tamam mı? Hacım duyuyor musun lan?
Duyuyorum bro.
Ha tamam. Şimdi paylaş. Anlat bana kim üzdü seni? Anlat.
Sen.
Ben mi?
Evet.
Ne yaptım lan ben sana? Yalancı! Ne yaptım lan ben sana?
Üzdün beni.
Niye?
Farkında olmadan.
Ne yaptım lan?
Maya ile evlendim.
Ee, yani ne yapsaydım? Yani Özgü, evlendim. Ne oldu lan? Aa, anladım ben seni lan. Maya'yla küstüm diye bizi ayırmaya çalışıyorsun be.
Ay yok yok, öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok.
Aa!
<laughs> Öyle bir şey yok Neşeli.
Ee,
Ee, şey, sen Maya ile evlendin ya.
beni bulaştırma lan kavganıza.
Tamam mı? Ya benim şu an alakam yok.
Ee,
Barışacağım zaten. Gönlünü alırım Maya'nın da.
ee,
Maya'nın da haberi olmayan bir şey var yani.
ne?
Yani siz Maya ile evlendiğinizde ben biraz kıskanmıştım.
Evet. Yo, oynamıştın, çifte telli oynadın. Halayın başını çektin. Göbek attın. Bir ara kendinden geçip böyle dolarları falan paraları havaya saçmışsın. Bir ara yerde böyle kendini soymuşsun, öz göbeği falan açmışsın. Böyle senin hakkında bir sürü dedikodu çıktı Özgü.
<laughs>
Bayağı en eğlenen sendin.
Yani
Ne demek üzüldüm? Ne ara üzülüyordun lan? Ben niye hiç görmedim lan üzüldüğünü?
e, Neşeli öyle o anlamda değil de mesela sizin çocuğunuz falan olduğunda ben biraz üzülmüştüm.
Aa. Yo, üzülmemiştin. Çocuğu kucağına alıp tüm dünyayı turlayan kimdi Özgü?
Neşeli.
Üç tane ev verdin.
Ben hoşlanıyorum.
Çocuğumuz oldu diye.
Ben hoşlanıyorum.
Kimden lan?
Senden.
Ne? Benden mi? Ben de seni seviyorum hacım. Biliyorum lan.
<laughs>
Beni seviyorsun. Tamam Özgü, ben de seni se- hoşlanıyorum derken az seviyorsun yani.
Hoşlanıyorum senden. Öyle işte. Yok, hoşlanıyorum.
Hoşlanıyorum derken ne demek hoşlanıyorum lan?
Yok. <laughs>
Ne? Sen bana öp ee, ee, sen bana öpücük mü attın lan? Allah belanı versin. Aa! Özgü.
Efendim.
Hacım, şş, iyi misin lan? Bir şey mi oldu lan sana? Kafana bir şey mi düştü lan? Şş, benim ben. Hafızamı kaybettim.
Ben zorlanıyorum Neşeli.
Allah bilir. Neydi? Neydi so- tuvaletini yapamıyorsun. Tabii. Tabii bana da öyle şeyler oluyordu. Tamam hacım tamam. Söylemem kimseye. Tamam. Tamam kabızlık çektiğini kimseye söyleme.
Ay sakın!
Tamam.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Tamam Özgü. Anladım.
Ay gerizekalı, hayır hayır.
Anladım. Anladım.
Aşığım sana.
Ne? Aşık mısın bana?
Maya'ya.
Bana.
Hepinize.
Maya'ya mı? Oğlum sen nasıl iğrenç bir şeye dönüştün lan sen? Kime aşıksın lan sen? Sen kendini mi keşfediyorsun lan Özgü? Aa? Ne oldu? Ergenliğe yeni mi girdin sen? Aa?
Ben Maya'dan hoşlanıyorum.
Allah belanı vermesin. Ben de eee! Eee! Kusacağım şimdi. Eee!
Sen de Maya'dan hoşlanıyorsun.
Aa! Bana sakın yaklaşma oğlum. Bana sakın yaklaşma. Bana kankam deme. Git Hollanda'ya mı gidiyorsun? Git orada kız kıza nikah kıl.
<laughs>
Tamam mı? Beni de bulaştırma.
Arkadaşlar söylemeyin dememişsin. Görev ceza çekiyorum.
Oğlum bak.
Görev ceza. Görev ceza. Görev ceza.
Bak bana bir daha yaklaşma.
Gerçekten.
Bana yaklaşma oğlum.
Gerçekten görev ceza.
Bir benden hoşlanıyor bir ondan.
Görev ceza çekiyorum. Şaka yaptım şaka.
Ay ben gidip tüm pet sepetini o uyaracağım lan uyaracağım.
Aa şaka. Aa yok yok vallahi bak görev ceza çekiyorum.
Bütün
Maya.
Allah seni belanı versin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yankı yap. Lady.
Ay Özgü.
Ne?
Senden hiç beklemezdim.
<laughs> Yok artık. Görev ceza çekiyorum.
Olabilir. Olabilir. Ben böyle şeyleri çok normal karşılıyorum.
Ya Lady yok öyle bir şey. Ya bir gidin ya.
Olabilir.
Of bir dakika arkadaşlar, herkes beni kızlardan hoşlandı zannediyor şu anda. Bir saniye arkadaşlar, kurtarmam gerek de şu. Vesile akıllı, Vesile aklı başında, zeki ve iradeli bir insan. Kendisi beyin olduğu için Vesile.
Bak Özgücüm. İnsanlar bazen kendi kimliğini bulmak isterken farklı yollara sapmak isteyebilirler. Ki sana da öyle olmuş sanırım. Ama bu demek değildir ki senin kimliğin farklı olduğu zaman biz sana daha az sevgi duyacağız veya seni dışlanacağız veya toplum tarafından dışlanacaksın demek değil bu.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Tamam mı? Kendi kimliğini bulmaya çalışırken tabii ki bir takım problemlerle karşılaşabilirsin.
Vesile öyle bir şey yok. Vesile. Ee, görev ceza.
Ama kimsenin ne dediğini sakın, sakın.
Görev ceza. <laughs> Allah kahretsin. Görev Şakir'e bebekmiş gibi. Yapayım ben.
Kız ne yapsın? Şakir bebekmiş gibi davran bir dakika boyunca. Ceza Maya bir dakika boyunca trip, trip at ve kendini öv. İnşallah ben seçirim demiş. Seçilmişsin. Mutlu musun? Canım. Ne kadar da tatlılar. <laughs> Görüyorsunuz değil mi takipçiler? <clears throat> Evet Şakir'e ben şimdi... Merhaba Şakir.
Ay aşkım gerçekten ya.
Aa, aman gel, yorulma aşkım, sen niye kendi kendine...
Benimle konuşma aşkım, ben senden nefret ediyorum.
Ne yapıyorsun? Gel bakalım. Gel bakalım.
Ne yapıyorsun aşkım? Ay bırakır mısın beni ya?
Hadi bakalım, yatma saatimiz. Aa tutmadım ama bir dakika aşkım, bekle bir dakika.
Ne yatma saati be?
Heh. Aşkım.
Bebeğim ne yapıyorsun?
Sen, sen, sen uyumak mı istiyorsun?
Yo uyumak istemiyorum.
Sen uyumak mı istiyorsun?
Ayrıca aşkım. Uyumak istesem benim senin yanında ne işim var be?
Sen uyumak istiyorsun. Oo, gel ben seni bacağımda sallayacağım.
Ne bacağı aşkım?
Gel aşkım.
Ay sen o al bacağını da. Neyse söylemeyeyim bebeğim. Tamam mı aşkım?
Bana bak, senin ağzına acı biber sürerim.
Ne var? Ben senin ağzına acı biber sürerim.
Terbiyesizleşme. Tamam mı?
Gerizekalı, ben acı seviyorum aşkım.
Terbiyesizleşme. Tamam mı?
Seviyorum aşkım, acı seviyorum.
Terbiyesizleşme. Sen,
Ne?
sen altına mı yaptın?
Bir dakika aşkım, sen bana bok mu atıyorsun bebeğim?
Ay çok kötü koktu.
Ha?
Sen,
Sen ne? Ay sen beni rezil edemezsin aşkım.
sen altına mı? Ay.
Sensin boklu, tamam bebeğim.
Şimdi senin, şimdi senin bezini değiştireceğim.
Boklu olan sensin, ben de. Sensin, evet evet.
Bez,
Ben senin bezini değiştireceğim aşkım. Ben senin bezini değiştireceğim çünkü altına yapan burada biri varsa o da sensin aşkım, sensin.
bezini değiştireceğim. Gel bebeğim. Ay dolmuş olsun. Ben yine de devam edeyim.
Tamam bebeğim. Sensin o boklu olan, tamam mı aşkım?
Bana bak, sen, sen, sen var ya, sen, ben,
Ne var aşkım? Ne? Ne bebeğim? Ne sen ben? Ay daha konuşmayı bilmiyor. İki kelimeyi bir araya getirmiyor.
sen, sen boksun.
Aşkım sen ben sen ben. Ya sensin o aşkım.
<laughs>
Söylediğin her ne kelime varsa aynen sen.
Sen boksun, bok, boksun, sen bok.
Sana al çelik ayna aşkım. Tamam mı çelik ayna? Al kendine bak. Bak buradan iyice kendine aklına kazı. Sen bir bok parçasısın aşkım. Tamam mı? Sıkıldım.
Görev dondurmacının üstüne bisikletle çık. Ceza Maya beş dakika boyunca elmasını ve paranı harcasın. Evet, şimdi gidiyorum ve çık çıkmam lazım arkadaşlar. Ben ne yapacağım Maya? beş dakika. Elmasım da yok zaten ama hesabıma verirsem bir şeyleri falan satar. Allah korusun. Allah korusun. Arkadaşlar evet, bisikletle şimdi çıkacağım. <clears throat> Bisikletimi çıkarıyorum. Dondurmacının üstüne çıkacağım. Bisikletle çıkmaya çalışacağım. Süresi önemli değil. Evet. Şimdi bisikletimi çıkarıyorum. Evet, şimdi gidiyorum. Bu arada çok kolay olacak ya. Gerçekten birinin gelip yüzüme tükürmesi falan lazım yani yapamam için. Bir dondurmacı neydi? Şu. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli atlayacağım. Çok dikkatli olmam gerekiyor ve atladım.
Puh!
Allah senin belanı vermesin.
Özgü! Tamam mı? Puh!
Gerizekalı.
Sen Özgü.
Uy, ağzıma tükürdüm.
Sen Neşe'den mi hoşlanıyorsun? Ondan sonra da gelip benden mi hoşlandın?
İğrenç.
Ay sen ne kadar pis bir insansın.
Eee, içine ağzımı yıkayacağım.
Ay puh, tamam Özgü sana.
Ağzıma
Ay pislik.
Evet arkadaşlar, bu sefer dondurmacının üstüne çıkacağız. Evet. Evet. Bir, iki, üç. Görev üç dakika yürüyerek e, iki dünyayı da turla üç dakikada. Bütün efsanevi petlerini sat ceza. Nasıl ceza arkadaşlar bu? Allah'ım yapamazsam inşallah kaynar da cezayı yapamam. Amin. İnşallah Maya gelir de hayatında ilk defa gerekli bir zamanda gelmiş olur. Evet, başladım. Şimdi bir dakika arkadaşlar, bir dakikada bence bu dünyayı turlarız. Oo, kolay olur bence ya. <laughs> Yani çok kolay olacak. Biri gelip demeyeyim. Demeyeceğim. Oluyor çünkü. Demiyorum. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyim? Hadi lütfen ya. üç dakikada yaparım bu arada. Neredeyse çeyreğine gel bile gelmemişim. Ee, yapacağız arkadaşlar, yapacağız. Tabii ki. Evet. yirmi yedi saniye, otuz saniye oldu daha, hadi ya. Uf. Arkadaşlar biraz daha acele etmem gerekiyor.
Özgü.
Defol.
Özgü.
Defol defol.
Özgü.
De, şu an olmaz.
Senin psikolojik problemlerin mi var?
Kim diyor ya?
Ha? Bugün hiç normal değilsin çünkü.
Arkadaşlar kırk altı.
Çünkü Neşe'yle demişsin ki senden hoşlanıyorum. Sonra demişsin ki ben Maya'dan hoşlanıyorum.
Ya bir bak yirmi saniye.
Sonra demişsin ki ben demişsin cinsiyetsizim. Böyle şeyler diyorsun Özgü.
Aa! Aa ne zaman?
Ondan sonra demişsin ki Maya'nın Allah bin bir türlü demişsin. Zaten onu yüzüme de söyledin Özgü.
Maya ne zaman?
Bana oturup üşenmeden şarkı yazmışsın Özgü ya.
Ne zaman? Hadi. Hadi. Hadi.
Ya ne yapıyorsun sen Özgü?
Hadi.
Bırak şunu ya.
Birinci dünya dolmak üzere. Birinci dünya bitmek üzere.
Özgü, Özgü.
Birinci dünya bitmek üzere.
Bir şey varsa söyleyebilirsin Özgü.
Ha dört yüz mü?
Tamam mı?
Yapma.
Özgü.
Efendim.
Ha? Sen ne yapıyorsun?
Hadi bir buçuk.
Sen şimdi hiçbir şey olmamış gibi de hayalet mi topluyorsun?
Bir buçuk da orayı, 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 orayı.
Hayaletlerimi topluyorsun Özgü bir de. Ha?
Bu dünya bitti.
Özgü!
Şimdi öbür dünyaya geçiyorum arkadaşlar.
Bana cevap ver!
Dayakla yiyoruz.
Ha?
Oh mis gibi.
Özgü! Bana cevap ver.
Evet şimdi başladım.
Tamam mı?
Buradan.
Puh!
Belanı vermesin geri zekalı.
Puh! Bir de gerizekalı. Sen bana gerizekalı diyorsun Özgü.
Aa, bırak bırak.
Ha?
Aa yapma.
Özür dile benden çabuk.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Hayatını mahvettiğim için özür dilerim de.
Hadi bir iki. Bir dakika.
De Özgü.
O hayatını mahvettim.
Desene.
Hayatını Mahvettim bile.
Ne?
Hadi arkadaşlar bitmek üzere.
Ne?
Bitmek üzere.
Desene Özgü.
Aa.
Özgü.
Bitmek üzere.
Hadi de.
Hadi.
Özgü.
Hadi.
Desene.
Arkadaşlar burada kırk beş saniyem kaldı.
Diyor musun demiyor musun? Diyor musun?
kırk beş saniye. yirmi beş saniye sana petlerimi satamam.
Demeyecek misin? Özür dilemeyecek misin? Sen ben özür dilemiyor musun?
Allah'ım.
Özür dilemiyor musun Özgü?
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum.
Dilemiyor musun Özgü? Özür dilemeyecek misin? Aa, yağmur yağıyor.
Yapacak bir şeyim yok arkadaş.
Aa, yağmur yağıyor.
Ve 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 hadi yirmi saniye de şuraya gidebilirim.
Seller akıyor. Arap kızı cama bakıyor.
Gerçekten donuyorum. Vampir olacağım.
Arkadaşlar hala özür dilemiyor musun Özgü?
kırk altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on dokuz, sekiz, yedi, bitti.
Özür dilemeyecek misin? Ha? Özgü, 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 Özgü.
Vallahi yaptım ha. Vallahi yaptım.
Ne, ne yaptın Özgü?
On yaptım lan. Hem de beş saniyem arttı. Ne oldu? Baka kaldın öyle. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Oldu o zaman. Tamam Özgü.
Ne?
Yaptın. Sen bravo. Ben tamam.
Yaptım. Yaptım.
Ben şey Allah kahretsin suyu da döktük ya.
Yaptım.
Ben şey tamam Özgü.
Yaptım.
Aferin Özgü.
<laughs> Deli miyim arkadaşlar? Herkes bu videoda bana bir garipmişim gibi davranıyor. Garip bir halim mi var? Garibe mi benziyorum? Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.